Ankara'dan haber gelmedi galiba binbaşım.
Henüz olumlu ya da olumsuz bir cevap almadım.
Belki hala gülüyorlardır. O yüzden verememişlerdir cevabı. <laughs> Merak etmeyin, yakında gelir Zehra Hanım. <laughs>
O cevap geldiğinde de böyle gülebilecek misiniz acaba? Nedense en çok bunu merak ediyorum Bedri Bey. Aa, sizin sniperlar geliyor. Ne güzel eğleneceğiz şimdi.
Siz bakmayın onların böyle etkisiz eleman gibi göründüğüne. Ellerine silah alınca içgüdüsel olarak birden kahramanlaşırlar. Binbaşım, ne de olsa hepsi erkek.
Belki de bütün problem budur ha.
Rica ederim saçmalamayın. Savaşma yeteneği erkeklerin genlerinde vardır.
Neymiş o üç kelime?
Gezcik, gözcük, arpa.
Yanlış! Evet! Ne yapıyorduk nişan alırken?
Göz, gez, arpacık komutanım!
Aferin! Sen!
Ben, ben değilim.
Sen değil, sen! Gel buraya! Neymiş? Göz! Göz! Arpacık! Aşağı doğru tut. Aşağı...
Niye böyle kaldırmayayım mı? Niye böyle tutulmaz mı komutanım?
Ee, hayır çocuğum, öyle tutulmaz.
Aa, Allah Allah ya!
Evladım, gene ne yapıyorsun bu tarafa doğru? Çevir!
İndireyim mi komutanım?
Bırak o silahı psiko! Psikoya dokunma Kenan! Sen bu işe karışma matkap! Siz karışmayın! Bu tarafa doğru duracaksın!
Baba! Sen de yat bence. Riske giriyorsun.
Semiramis, kapa çeneni yavrucuğum. Başlatacağım babandan. Evladım, sen de indir bakayım şunu. Hadi indir bakayım, indirebiliyor musun? İndir. He, sakın basma tetiğe, tamam mı?
Bu tetiğe mi?
Ah! Ah!
Tamam, basmam.
İyi misiniz Bedri Bey?
Galiba iyiyim.
Giden oğul hiç gelir mi yerine? Ah evladım yaram indi derine. Hele bakın zalimin eserine.
Yazdığım mektupları teker teker yırtacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Dönüp özür dilersem belki huzur bulacakmış. Aman hiçbir şey bulma canıma minnet. Yavrum hiçbir şey bulma canıma minnet.
Deniyor bu çocuk ha.
Yazdığım mektupları teker teker yırtacakmış.
Asker! Ne yapıyorsun orada? Yoksa sigara mı içiyorsun?
Yok komutanım, yakmayacaktım zaten.
Ne? Gene mi sen? Anormal herif. Ne yapıyorsun burada?
Üzerinize afiyet nöbet geçiriyorum komutanım. Ya siz?
Evladım, nöbet geçirilmez, nöbet tutulur. Hem nöbette sigara içilmez. Gencecik adamsın, sağlığına zararlıdır. İçme şunu.
Kim silah verdi senin eline gene?
Demir çavuş verdi komutanım. Ama saftarik olduğum için mermileri aldı tabii. <laughs>
Aferin. İyi yapmış. Neyse. Bir daha nöbette sigara içmek yok. Anlaşıldı mı?
Peki komutanım.
İyi geceler çocuğum.
Size de komutanım. İyi geceler. Pişt. Pişt. Dur! Parolayı söyle.
Parola mı? Hangi parola lan?
Davlumbaz olan.
Tamam işte. Davlumbaz diyoruz.
Aa, aferin lan bildiniz.
Sakın ateş etme, geliyoruz.
Hayret vallahi. <laughs>
Ebe, sana sigara getirdik.
Ana, tam zamanında lan, tebrik ederim. <laughs> Aha, fakat biz burada sigara içemeyiz ki. Binbaşı kızıyor.
Bak hala binbaşı diyor ya.
Vallahi billahi kızıyor oğlum. Adam daha demin tembihledi ya.
Nerede içeceğiz peki?
Bilmiyorum abi, burada içmeyelim de.
O zaman biz de içeride içeriz. Senin Bedri binbaşın oraya da karışacak değil herhalde.
<laughs> Yok, ona bir şey demedi. <laughs>
Oğlum burada duman altı olacağız lan.
Ee nasıl yakacağız sigaraları?
Bende çakmak var, olur mu?
Ver bakayım, nerede?
Al bakayım burada.
Komutanım galiba cephanelik havaya uçtu.
Farkındayım.